Atın hazır. Karanlığa kalmadan yola çıkın.
Ben niye sizinle gelmiyorum?
Başını yeterince belaya soktun. Bırak bundan sonrasını biz halledelim.
Bak yine yapıyorsun. Bırak artık şunu.
Neyi?
Benim adıma karar vermeyi. Alışık değilim Barbaros'a.
Hadi atına bin.
Bak. Yine yaptın.
Neyi?
Atına bin dedin. Ben belki yürüyeceğim.
Dene diye.
Olamaz mı?
Atla bile 2 gün sürer.
O zaman koşarım.
Çabuk yorulursun.
O zaman dinlenirim.
Çocukluğu bırak hadi. Hadi atına bin.
Tamam, bineceğim. Ama sen söyledin diye değil. Ben istiyorum diye.